Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, sizlere yine birbirinden güzel köylerde birbirinden güzel köy evleri tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün neredeyiz? Bugün Balıkesir Gönen ilçe merkezine yaklaşık 4 kilometre mesafede Tuzakçı köyündeyiz. Tuzakçı köyümüz Gönen'in en güzel köylerinden bir tanesi. Biz burada 805 metre arsa içerisinde 2 adet köy evi tanıtımına geldik. Evlerimiz tadilat gerektiriyor. Bunu öncelikle belirtmek istiyorum. Kısaca sizlere Tuzakçı Köyü'nden bahsedeyim. Tuzakçı Köyümüz oldukça büyük, güzel bir köy. Market, manav, kahvehaneleri, köyde her şey mevcut. Lokantası var. Gönen Bandırma yoluna 1 kilometre mesafede. Hatta köyün, muhtarlığın her bir saatte Gönen'e giden minibüsleri mevcut değerli izleyicilerimiz. Şöyle dilerseniz önce arsamızın etrafından tanıtımı başlayayım. Daha sonra arsamızın içerisine girip sizlerle beraber paylaşalım. Bizim arsamızın sınırı direğin buradan böyle başlıyor değerli izleyiciler. Yollarımız parke taş. Yine bizim yan tarafta burada komşumuz çok güzel, muhteşem bir köy evi yapmış. Şöyle sizlere onu da göstereyim. Bizim yan komşumuzun sınırı, bizim arsanın sınırı sona kadar böyle devam ediyor. Yolu olan cephesi bu şekilde. Cephesi güzel. Arsamız gayet büyük. Bu büyüklükte arsa bulmak bu köylerde biraz zor. Sınırımız buraya kadar böyle devam ediyor. İlk girişteki evimiz bizim burası. Eski köy evi. Az önce de bahsettiğim gibi. Girişte sol tarafta burada kömürlük yapmış yer sahibimiz. Yine çeşitli şekilde arsamızın içerisinde meyve ağaçlarımız mevcut. Üzüm asmamız, 2 adet nar ağacımız arsamızın içerisinde. Yer sahibimiz yaşlı olduğu için tabi bahçe alanını kullanmamış. Yine karşımızda nar ağacı. Yani az önce belirttiğim gibi çeşitli şekilde arsamızın içerisinde meyve ağaçlarımız mevcut.
6 adet arsamızın içerisinde ceviz ağacımız var. İkinci eski yapımız burası değerli izleyicilerimiz. Evlerin ikisinin de su abonelikleri, elektrik abonelikleri ayrı ayrı. İsteyen buraya alan kişi aldığında tadilat yaptırabilir veya kendisi plan proje çizdirip köy yerlerinde %40 imar var biliyorsunuz. 805 metrekare, 360 metrekare tek katlı, iki katlı yaparsa 180-180 oturum alanına sahip iki kat köy evi yapabilir. Evet, burası da bu şekilde. Tabii evler eski değerli izleyicilerimiz. Özellikle belirtmek istiyorum. Bizim arsamızın sınırı karşıki binaya kadar böyle devam ediyor. Yine karşı taraf diğer komşuya sınır olan yerimiz. Kendi aracımız olmasa bile köyümüzün az önce belirttiğim gibi Gönen şehir merkezine muhtarlığın minibüsleri var. Her saat başı Gönen'e gidip geliyor değerli izleyicilerimiz. Onu da belirteyim. Bizim ilk girişteki evimiz eski de olsa ben gireceğim. Evin tanıtımını yapacağım sizlere. Burası da bu şekilde değerli izleyicilerimiz. Yine burada bir odamız mevcut. İki tane de kızımız var burada. Nasıl dersler kızlar? İyi mi? Aferin. Evet değerli izleyicilerimiz. Arsamızın içine girdik. Evlere baktık. Özellikle büyük arsa isteyen müşterilerimiz için gerçekten güzel bir yer. Onu da belirtmek istiyorum. Videomuzun başında yan taraftaki komşumuzun yaptığı yeni yapıyı sizlere gösterdim. Buraya da aynı şekilde muhteşem bir yapı yapabilirsiniz. Köy yerlerimizde imarımız %40, 360 metrekare tek kat ev yapabilirsiniz veya isterseniz iki kat 180-180 köy evi inşa edebilirsiniz.
Evet değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, yerimizin tanıtımını elimizden geldiğince yapmaya gayret gösterdik. Evimize müşteri çıktığı zaman her zamanki gibi yine biz mal sahibiyle alıcıyı yüz yüze getirip pazarlığımızı bu şekilde yapıyoruz. Köyümüzden bahsettik, arsanın büyüklüğünden bahsettik. Arsa gerçekten güzel, büyük. Özellikle büyük arsa isteyen müşterilerimiz için gerçekten güzel. Köyümüz güzel. Gönen şehir merkezine çok yakın. Telefon numaralarımız 0541 104 57 57, 0532 456 99 46. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.